Böyle bir şey olduğuna artık kesinlikle eminim. Ben 28 yaşındayım ve soğuk kahve içiyorum ya. Böyle 35 yaş ve üzerindekiler gün içerisinde ama özellikle sabahları kahveyi gerçekten sıcak içiyorlar. Yani 40 derece güneşte de kahveyi sıcak içiyorlar. Bu arada ben bu iki concealer'ı karıştırıyorum. Muhteşem oluyor. Ve işin kötü tarafı benim de canım bugün sıcak kahve çekti ve hava inanılmaz sıcak. Ben bu sıcak kahve sevdasının gerçekten yaşla alakalı olduğuna eminim. Ama bildiğim tek bir istisna olay var. O da anneannem. Anneannem 68 yaşında ve en sevdiği şeylerden birisi ice latte. Benim eski şirketimde bir yöneticim vardı ve o zaman ilk fark etmiştim bunu. Neden hep sıcak kahve içiyorsunuz demiştim. Yani ben soğuk kahveyi sevmiyorum dedi. Ve sonrasında buna birkaç tane örnek yaşadım ve hepsine sordum neden soğuk kahve içmiyorsun bu sıcakta diye. Hiçbirisi tercih etmiyor ve hepsinin yaşı 35 yaş ve üstü, net bilgi. Videoyu da kaliteli izleyin diye arka kamerayla çektiğim için kendimi hiç görmüyorum ya. MAC'in en sevdiğim dudak kalemi. Beni burada tribe sokan şey şu oldu. Benim neden canım bugün sıcak kahve istedi? Kışın bile neredeyse soğuk kahve içmeye okey olan bir insanım. Bu videoyu izledikten sonra bir etrafınızı gözlemleyin ve bana yorumlarda yazın. Çok merak ediyorum yorumlarınızı. Bence tespitim %100 doğru bu arada.